Doğanın kendi ritmi var. O ritmi hissedebilmek, yani doğa güzel, hava güzel gibi değil de onun ritmini hissettiğiniz an, o ritimle dans etmeyi bildiğinizde veya bilmeseniz de dans etmeye çalıştığınızda zaten orada bir formül oluşturmuş oluyorsunuz. Onu hissettiğiniz zaman güzel veriler elde etmiş oluyorsunuz. O verileri alırsanız eğer zaten onu harmanlayıp güzel bir şeyler çıkartabilirsiniz. bin dokuz yüz yetmiş Antakya doğumluyum. Sanatla ilgili ilk temasım çocukluğumda başladı. Geleneksel el oyması dediğimiz atölyelerde çalıştım. Özellikle seksenli yıllarda çok yaygın olan atölyelerdi bunlar. Ahşap yontu ile ilgili bildiğimiz geleneksel el oyması şeklinde yapılan, süsleme şeklinde yapılan atölyeler. Oralarda uzun süre çalıştım. Uzun süre dediğim çocukluğumda. Ama ahşap yontuyla birlikte çocukluğumuzdan beri, çocukluğumdan beri yaptığım konu da resim. Çünkü resim ve heykel benim her zaman için beraber yürüttüğüm bir konuydu. Özellikle iki boyut ve üç boyutu bir arada yürütmek. Yani burada mozaikler mesela Arkeoloji Müzesi dünyanın sayılı müzelerinden biri. Mozaikler iki boyutlu resimler olduğu için bu ortam bana bayağı bir bakış açımı geliştirdi ve ister istemez tabii ki bu alanda gelişmeme yardımcı oldu. Çünkü çalışmalarım daha çok fantastik ve sürrealist tarzda olduğu için realist resimler veya heykel çalışmalarının daha üst bir aşaması, üst gerçeklik, daha yani görünenin dışında onun bize verdiği duyguları işlemek, insan duygularını ortaya çıkartmak gibi.
Ahşap yontuyla ilgili çalışmalar iki binli yıllara kadar olmadı. Onun da zaten başlıca sebebi atölye çalışma, atölye ortamı. Çünkü heykel atölye olmadan olmuyor. E, resim bu konuda daha kolay. Nerede isterseniz mekan heykel gibi istemiyor. Malzeme konusunda da öyle. Bir eser çıkarttığınız zaman ortam ve şartlar da uygunsa eğer e, o alanda gelişiyorsunuz. O yıllardan günümüze kadar e, resimden heykele doğru daha çok, daha hızlı bir geçiş oldu. Bilim ve sanatı bir arada oluşturabiliyorsam, ritimsel bir şey oluşturduğunuz zaman onu tekrar kesip, biçip tekrar birleştirdiğiniz zaman uyum sağlıyor. Ama biri ritimli, diğeri ritimsizse onu yan yana getirme şansınız sıfır. Şey gibi oluyor, dansı iyi bilen birisiyle dansı hiç bilmeyen birisinin yanına gelmesi kadar ya da yanlış bilenle iyi bilen arasında ritimsiz bir durum oluşuyor. Küçük notlar büyük işlerin habercisi olur. Ama daha basitten, daha şey gibi düşünün. Bir tohumunuz var, iyi bir tohum. Onu toprağa bıraktığınız zaman ortam varsa alıp başını gider. Ama o tohum gidip de çölde ekmeye kalkarsanız mümkün değil. Onun için ekstradan bazı şartlar hazırlamanız gerekir. Şimdi bulunduğunuz doğada eğer felsefeniz ben bulunduğum ortamda ona saygılı olup ve onunla birlikte dans etmek istiyorum dediğiniz zaman zaten ister istemez şartları da ona göre oluşturuyorsunuz. E, ondaki en önemli şey karşıdakini dikkate alıyorsunuz. Dikkate alırken onu anlamaya çalışıyorsunuz. Karşıdaki malzeme de sizi anlıyor. Sizi anlayan malzemeyi siz anlamazsanız asla size olumlu dönüş vermiyor. Bence güzel şeylerin takıntısı olmaz. Çünkü güzel. Güzelse ben onu işlemek isterim. Bir barış olgusu güzel. Dünya tarihinde barışla geçirilmiş herhalde ya bir iki gün var diye biliyorum. Üçüncü bir gün yoktur diye düşünüyorum. Çünkü sürekli savaş ortamında. E, biz de Orta Doğu gibi bir yerdeyiz. Bir tarafımız Avrupa'da, bir tarafımız Doğu'da, bir tarafımız kuzeyde, bir tarafımız güneyde. Böyle bir bölgede barışı işlememek yanlış. O nedenle ben barışı çok önemsiyorum.
Ağacın mesela form olarak yaptığım zaman çok dik duruyor. Ama zorlayarak da olsa sakin, sessiz ve güçlü şekilde. Ee, bir de e, yapraklarının yere düşmesi hem toprak hem gökyüzü, ikisi arasında bir iletişim. Çünkü bir gökyüzüne gitmek istiyorsunuz, bir de köklerdesiniz. Onu bir yansıtmak, bir de yani o kaosun içerisinde ben de buradayım diyebilecek bir çalışma diye düşündüm. Negatif form ve pozitif formun oluştuğu bir çalışma. Yani ben heykeltıraşım. Ressamım, heykeltıraşım. Ahşap da gelebileceğim bir nokta, bir tepe noktası olduğunu düşünüyorum. Buraya kadar diyorum. Bundan sonra tepe noktasında sürekli devam ederseniz artık kendinden yemeye başlar. Yanına yeni malzemeler katmanız gerekir. Heykel yapmaktan çok heykel sorunu çözmek anlamında geliyor bana. Yani bir eserin teknik çözümlemeler getiriyorsunuz. Yani çünkü bilim ve sanat bir arada yani olması gerekir. Bu malzemelerin mixini yapıp daha evrensel, daha uluslararası alanda eserler çıkartma derdindeyim.